Probit borsasının güvenilirliği konusunda detaylı bir değerlendirme yapmanız önemlidir. Kullanıcı geri bildirimleri, güvenlik önlemleri ve düzenleyici uyumluluk gibi unsurları değerlendirerek bilinçli bir karar vermek önemlidir. Binance'in sunduğu %20 ömür boyu komisyon indirimi DCFNBFB1 referans koduyla 100 dolarlık kupon avantajları yeni kullanıcılar için çekici olabilir. Ancak borsa seçimi kişisel tercihlere ve ihtiyaçlara bağlıdır. İşlem çeşitliliği, düşük ücretler, güvenlik gibi faktörleri değerlendirmek önemlidir. Ayrıca referans kodunu kayıt sırasında girmeniz gerektiği konusundaki uyarıyı dikkate almalısınız. Binance, kripto para alım satımında dünyanın en büyük ve popüler borsalarından biridir. Platform, geniş bir kripto varlık yelpazesi, yüksek likidite, düşük işlem ücretleri ve kullanıcı dostu bir arayüz sunar. Ayrıca Binance çeşitli finansal faaliyetleri destekler. Vadeli işlemler, spot ticaret, staking ve diğer avantajları içermektedir. Binance'in güvenlik önlemleri sektör standartlarını aşmaktadır ve çeşitli ülkelerde düzenleyici onaylara sahiptir. Borsa, kullanıcı varlıklarını korumak için güvenlik protokollerini sürekli olarak günceller ve geliştirir. Ancak, herhangi bir kripto para borsası seçiminde olduğu gibi, kullanıcılar kendi güvenliklerini sağlamak için gerekli adımları atmaları önemlidir. Binance'in referans kodu avantajlarını değerlendirirken, güvenilirlik ve borsa özellikleri gibi kritik faktörlere de odaklanmalısınız.